Merhaba, derece yaptıran taktiklerin felsefe grubu ve din videosuna hoş geldin. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Videonun akışı şu şekilde olacak. İlk başta genel olarak felsefe grubu ve dinle alakalı tavsiyelerimi vereceğim. Ardından ders ders hepsine detaylı bir şekilde bakacağız. Nelere dikkat etmen gerektiğiyle alakalı daha çok tavsiyeler olacak. O zaman hemen ilk maddemle başlıyorum. Felsefe grubu ya da din için de geçerli. Son tekrar videoları çok önemli. Son tekrar videolarını illa son zamanlara doğru izlemek zorunda değilsin. Yeni bir konu çalışırken de felsefe grubundan, yani felsefe olabilir veya sosyoloji, psikoloji olabilir. Bu aylarda ya da daha sonraki aylara da bırakabilirsin istersen. Ama bence erken başlamak önemli. Son tekrar videolarına göz at. İkinci madde soru çözüm videoları. Soru çözüm videoları hem tarih için hem coğrafya için diğer derslerde de bahsetmiştim yani bundan. Bilmediğin konuyu öğrenme imkanın oluyor ya da bildiğin bir konuyu pekiştirme imkanın da olabiliyor. Soru çözüm videolarını değerlendirmek gerçekten hem zaman kazandırıyor açıkçası hem de biraz da pratik. Üçüncü madde bol bol okumalar yapmak. Sözel ders olduğu için felsefe grubu ve din mecburen okumalar yapmamız lazım. Ama dediğim gibi bunu son tekrar videolarında da halledebilirsin. Fakat yine de okumalar yapmak senin hafızanda daha iyi bir yer edinecektir. Diğer önerim felsefe grubu derslerine, yani felsefe, sosyoloji, psikoloji, mantık derslerine ne kadar erken başlarsan o kadar iyi. Din içinde yani geç başlayabilirsin. Tamam, kabul ederim, yani son aya bırakabilirsin. Hatta son haftaya bırakanlar bile var. Yani onu da erken başlasan olur aslında ama dinde daha çok kavramlar üzerinden sorular çıktığı için e, denemelerde de zaten din sorularını göreceksin. O yüzden çok dert etmiyorum. Felsefe grubuna erken başla, dini sonlara bırak. Felsefe grubu ve din için çok fazla kaynak olmayabilir ama ben yine de felsefe grubu ve din için kaynak tavsiyesi vermiştim. Hem YouTube kanalı hem de soru bankası, denemeler olsun, soru bankası olsun tavsiyelerimi vermiştim. Açıklamaya o videoyu koydum, oradan bakabilirsin. Ve yine artık yani bunu söylemekten dilimde tüy bitti. M E B'in, E B A'nın, O G M materyalinin testleri gerçekten faydalı ve seni sınava en iyi şekilde hazırlayacak sorular. Tamamen ücretsiz, internetten ulaşabilirsin. Bence M E B'in, E B A'nın ve O G M materyalin sorularına bak. Evet, şöyle genel bir şekilde değindim hepsine ama şimdi sıra detaylara geldi. Kısa kısa hem felsefe, sosyoloji, psikoloji, mantık, ayrıca din kültürü içinde sana kısa kısa tavsiyelerimi veriyorum. Felsefeyle başlayalım. Felsefede mühim olan kilit kelimeleri bilmek ve bol soru çözmek. Bol soru çözmeyi zaten hani artık biliyorsundur. Her dersten bol bol soru çözmemiz lazım. Bunu bir kenara koydum. Peki kilit kelimelerden kastım ne?
Önüne T Y T felsefe ya da A Y T felsefe sorusu geliyor. Paragraf uzun, sana hikaye anlatıyor. Anlatıyor, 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 anlatıyor. Sonra bir yerine diyor ki her şey dönüşür, her şey değişir diyor. Tamam mı? Sen bütün paragrafı okumak zorunda değilsin. Sadece oradaki kilit cümleye bakarak aa her şey değişir dönüşür diyor. Şıklarda kim var? Heraklitos. Hemen Heraklitos'u işaretliyorsun ve soruyu bitiriyorsun. Ve geldik sosyolojiye. Sosyoloji için tavsiyem M E B kitabı. Direkt M E B'in sosyoloji ders kitabını alıp okuyorsun. Tabii ki de her şeyi böyle yazmak zorunda veya her şeyin altını çizmek zorunda değilsin. Fakat dediğim gibi o kilit kelimeler, o kalıp cümleleri bilmek sana zaman kazandıracak, hız kazandıracak ve sorularda da o kelimelerden, o konuyla bağlantılı kelimelerden sorular çıktığı için hakim olmak lazım konuya. Hakim olmak için de M E B'in ders kitabını çok iyi bilmek lazım. Ve geldik psikolojiye. Psikolojide kilit kelimeleri bilmek yine önemli. Yani sana yine anlatıyor soru, anlatıyor, anlatıyor. Şöyle de ne yapmış, iki gruba ayırmış, inceliyor, inceliyor, inceliyor. Anlatıyor sana hikayeyi. Ha, sonra diyor ki bilinç altındaki verilerle diyor mesela. Bilinçaltı kelimesini geçiriyor ya. Sen diyorsun ki aa bilinçaltı. Bilinçaltı neydi? Freud. Freud'un bulduğu kavram neydi? Psikanalitik. Demek ki bu psikanalitik veya psikanaliz yöntem olabilir diyorsun. Ve şıklara geldiğinde psikanalizi işaretliyorsun. Yani bir kelimeye bakarak soruyu çözebiliyorsun. Felsefe grubunun belki en zor dersi diyebiliriz. Mantık. Şimdi mantık evet yani başta zor gibi görünebilir. Biraz karmaşık gibi gelebilir. Ama her zaman şöyle düşüneceksin. Mantık dünyanın en mantıklı dersi. Bu kafayla, bu mentaliteyle yaklaşırsan derse yaparsın. Bir de mantıkta şöyle olmuştu bana, yani sana nasıl olacak bilmiyorum ama ilk konuya başlıyorduk. Ya diyordum ben bunu hayatta yapamam. Sonra o konu bitiyordu. Diğer konuya geçiyorduk. Diyordum ki ya ilk konu çok kolaydı ya, niye diğer konuya geçtik ki şimdi? Sonra diğer konuya geçiyoruz. Aa bu kolay, en dünyanın en kolay konusuydu. Yani mantık biraz daha böyle ilerler. İlk başta zorlanırsın ama daha sonra çok seversin konuyu. Ve mantıkta tabii ki olmazsa olmaz sembolik mantık. Ee, son birkaç senedir çıkmıyor sembolik mantık. Son üç senedir çıkmadı sınavlarda. Ama bu hiçbir zaman çıkmayacağı anlamına gelmez. Çünkü M E B'in, e, kazanım, o öğretmenlere verdikleri kazanımlarda sembolik mantık yazıyor. Yani içerikte var. E, içerikte varsa sorulma ihtimali de var. Sembolik mantığa çalışmalısın. Bırakmamalısın. Yani bu sene çık, işte geçen sene çıkmamış, bu sene de çıkmaz. Böyle bir mantık mantıkta yok.
Ve din kültürü için de ben sonlara bırakabilirsin dedim ama yani sen istersen önden böyle kavramlara bakabilirsin. İşte ihlas nedir? İhsan nedir? Ya da sırat-ı müstakim neydi? Bu tarz böyle kavramlarla haşır neşir olursan hem aklında kalır hem de denemede karşına çıktığında dersin ki aa ben bunu biliyorum. Çat sen yaparsın. Diğer kimse yapamaz. E, sen bilmiş olduğun için sen yapacaksın sadece soruyu. Bu da sana bir motivasyon kaynağı olur aslında. Derece yaptıran taktiklerin felsefe grubu ve din kültürü dersi videosu bu kadardı. Diğer videolarıma ulaşmak için açıklamalar kısmına bakabilirsin. Kendine çok iyi bak. Haftaya başka bir derste karşında olacağım. Şimdilik hoşça kal.